Herkese merhaba, ben Şenol. 7 Days to Die'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Vallahi özlemişim buraları ya. Şuna şimdilik bulaşmıyorum. Allah korusun. Buna hiç gerek yok. Zaten görevimiz orada da değil. Tabancayla falan ölmez abi o ayılar. Onun dışındakileri temizleyebilirim aslında buradayken. Dışarı bir kasa atıp fıtı fıtı mı? Göreve yürü ya, göreve yürü. Görevidir. Görev adamıyız. Oyun güzel bize şey yapmış. Lan stealth ettirecektim sözde. Değil mi? Öyle bir şeyler vardı. Kaki! Merhaba. Kanlı kanlı ayına güldüm. Bu arada ham malzeme Allah için depolardan falan onu da güzel yaptılar bence, güzel oluyor. Böyle palet şeklinde malzemeler var ya. Onlardan toparlama olayı benim hoşuma gidiyor yani o. Hani normal toplama skill vermeden o kadar vermiyor zaten. Skill verdiğinde ama galiba ham malzemeden toplamak daha iyi olabilir. Ağzına yüzüne. Ben yapacaktım o stealth işini. Bayağı bekledi la karı yalnız. Beni duymasına rağmen bekledi orada. Fark ettiniz mi? Oğlum Legolas'ım lan ben. Şu da galiba ses çıkartıyor. Başka var mı? Oklarımı alayım ama lütfen rica edeceğim de hepsi mi yalan olur ya? Hatta galiba başka yok. Şunlar da ses yapıyor. Yanlış bilmiyorsam. Aha. Malzeme burada. Şunlar diyoruz ya. Mesela bu plastik ve kağıt veriyor. Buna mesela kürekle dalıyorsun. Görüyor musun? Kum veriyor, kil veriyor, şey veriyor. Tahta veriyor. Ve bazı depolar var. Yüklü miktarda var bunlardan. Allah ne verdiyse. Step gidiyorum. Şu yerde yatan olması gerekmiyor mu? Neredesiniz lan? İki tane yerde yatmıyorlarmış. İki tane olması lazım diyecektim. Sanki öleceksin mi? Ya yok artık. Sen nasıl öldün lan? Ona vurma. Vurdun mu? Öbürüne vuruyordum ben. Karıştı orada bir şeyler. Merhaba. Burası da son loot'u. Buranın. Kanamayı vereyim. Çift. Kanasın eşşoğlu eşekler. Öldü.
Dizlerine dizlerine. Öyle lan. Son lootta da oduncu. Gerek yok. He, şunlara da bakalım. Baltayı da yanıma almadım. Aslında balta yanıma alınabilirdi ya. Yemek. Bir süredir yemeğe de bakmıyorum. Ha. Yemek kitabı da çoğaldı bayağı. Ekstralarla birlikte belki bir şeyler yapardık. Şöyle hemen bakalım şuradan. Hop. Yiyecekte. Evet bayağı ilerledik. Lootladıklarımızda bir şeyler yapılabilir. Ya şu kasabanın çıkışına, ulan bayağı da fix oldu benim için ama şu kasabanın çıkışına şey yaptım. Kasa yaptım. Şimdilik burada. Eve git gel yapmak istemiyorum tek seferde. Sonradan bisikletin de belli bir deposu var sonuçta da. Bir sıra ama olsun. İşimizi görür. Görev vereyim. Yeni görev. Tahmin ediyorum yine buraya görev bulabilirim gibi. Bulamazsam da sağlık olsun yani. Bunu gelir sonra alırım ya. Gece bisiklette alınabiliyor. O kadar problem olmuyor. Bize görev şu anlık biraz problem. Buradan gelmedim ben. Senden bir kurtulamadık be kardeşim.
Great. Here you go.
Vallahi kurtulamadık.
Don't spend it all in one place.
Ver maymuncuk ver ya. Çok da cacık yani. Biraz kitap bitap verir adam. Kuzey. Kuzeydoğu.
I got work to get moving, jackass.
Yakın diyebilir miyiz?
Just don't pay by the hour.
Sayılır. Biz şu an buradaydık. O buraya yolluyor bizi. Fark etmez, onu alırız. Mesela bu taraftan hatta loot yaparız ya biraz. Yok, diğer taraftan loot yaparız. Burayı alırız, diğer taraftan loot yaparız. Bana bunlarla gel ya. Bana bunlarla gel ya. Şunu resetlediğim zaman orayı tekrar lootlayabilirim. Boink. Burası da bir ilginç mekan. Yani Mısırların alayı ölü gibi. Ya. Allah canını almıyor. Yalnız tabancada şeye geliyordum galiba. Değil mi? 11'de açılıyor bu olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabanca 11'de açıldı. 13 olsa seviye 2 yapacağız. Ya ona da bir karar veremiyorum yani. Bir tık daha yukarı gelsin öyle yapalım falan. Sıcaktan artık bayağı video ortasında mola veriyorum ya. Normalde pek yapmam ama oturdum mu tek sefere çekerim de. Bu da olsa aha. Sen nasıl geleceksin buraya abi? He? Burada sanki gördüm bir tane. Ulan şunu mu gördüm? Karıştırmışım. Allah. Abi sevmiyorum bu işi ya. Hadi bismillah.
Bu kadar mıymış? Yani şu çukur işi <coughs> sıkıntılı iş kardeşim. Ver ver okumu ver. Allah'ın cezası. Burası açılıyor sanki. Yap. Kimse var mı? Dın dın. Vallahi bu görev de tamam. Ha, buradan oraya geç. Yalnız güzel ev ha. Yatak odası. Yatak odası. Ortada bir adet gardırop. Buradan hole çıkıyorsun. Tuvalet. İki tane lavabo, banyo falan. Ben sevdim burayı. Değil mi? Yani yapılara bazen dikkat ediyorum. Bazen değil, genellikle. Merhaba. Eviniz çok güzelmiş. Bilgisayar tavır biraz ufak ama idare eder. Ve stealth mode. Headshot. Oho, man cave. Bodrum'a da sinema salonu gibi yapmışlar. Kardeşim düzgün dur. Akıllıdır. Akıllı dur. Dur oraya gitmeden. Boruyu gösteriyor, bir yerde alev mi var? Var. Boruyu göstermesinden belli. Merhaba. Ne olur ne olmaz. Dayı sana zahmet. Şimdi bu alevi söndürmeden oraya gidemiyorsun. Boru, duvarın patlaması falan özellikle gösteriliyor bunlar. Boru buradan devam ediyor. Burada bunu söndürmeye giderken bizi bir sürpriz karşılar illaki. Böyle boş olmaz. Boru böyle devam ediyor. Şuradan devam ediyor. Işık, boru içeriki odaya gidiyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. What? Kapatma yeri. Buradan buraya gidiyor abi. Uh-oh. Nasıl olacak bu iş? Kafam karıştı. Vana nerede oğlum? Ya vana yok. Ulan şu... Görmedim ki arkadaş. Ben çevirme vana bekliyordum. Merhaba. Bay bay. Güçlendim güçlendim. Oldum ben ya. Vallahi fena değilim. Allah nazarlardan saklasın.
Nereden geliyorsunuz siz? Neyse hemen size şuranın da root'unu göstereyim. Boink. Crack a book. Tabanca iki tane. Ne diyorsunuz? Bam. Tüfek, yemek, avcı. İşte avlanmaya da çıkmak lazım ya. Ya Grace var aslında. Şu an bulunduğumuz kasabada Grace var. <coughs> Merhaba. Buldum değil mi her şey? Buralara da gizli bir şey koyulur aslında ya. Koymamıştır. Ya hadi ver koltuğu da alayım. Bunların hepsi tekli galiba değil mi ya? Yes. Şeyim vardı orada. Zabazingo. Manyak. Ya bunun adı manyak. Görev tamam değil mi ya? Yes. Tamam ben gidiyorum. Şuraya loot'u bırakıp burada biraz daha loot yapıyorum. Ya her şey sığmadı. Bir miktar da üzerimde kalsın. Pawn shop'a mı girelim ilk? Neye girelim? Yani zaten birbirine de teknik olarak bağlıydı galiba değil mi? Burası kilitli aynen. Burası kilitli. Arka sokaktan birinden diğerine geçiliyordu galiba. Bir şey hatırlıyorum ama. Lan hepsinin mi arkadan girişi? Allah canını almıyor. Hop. Galiba. Aha. Burada delikten anlaşılıyor zaten. İyi tamam, kutu yakın ya. En kötü staklarız. Aa bak bunlar işte abi. Buradan. Cobblestone. Hele şunlar çimento mu veriyor? Ne veriyor bu? Tahtayla mısır mı? Dalga geçiyorsun. Allah Allah, öylesine mi varmış? Neyse hadi bakalım. Aslında gerçek hayatı uyarlayacaksın. Buralarda mesela zombi zamanı geçirmişliğim var benim. Zombi gecesi. Kanlar neyse. 7. gün. Tuzaklar falan kuracaksın gelirken işte experience boşa gider diye bulaşmıyorum şimdi ama yapılabilir onlarda. Özellikle şurayı kırdıktan sonra baya baya hayatta kalabiliyorsun. Şuralarda dolaşarak zombi öldürmüşlüğüm var. Merhaba. Ulan. O iş teknik olarak stat sayılmaz diyor. Hı, alabiliyorum değil mi? Yes. Buradan galiba girip içeri şey de yapabiliyorsun. Tamam. Yok. Tek kare mi lan orası? Tek kare ya. Buradan içeri. Hoppa ben geldim. Action. Yok mu action? Aha da sana action. Kaç kişi? 3. Hocam sen aradan çekil. Şunu göbeciğine göbeciğine biraz vurayım. Bu camışlarında var ya. Alpleri açıp açmam arasında gidip geliyorum ya. Şeyden gösterdiler. Yorumlarda vardı da.
Ne bileyim orada bir yanlış bir şey yapacağım, sıkıntı olacak diye tırstım vallahi bir yerden. Bir yerden de kötü de gözükebilir ya. Değil mi? O health'ini görmemenin de ayrı bir heyecanı var. Aa, bahsettiğim bu bak, binanın arka mutfağa girdikten sonra böyle dışarı çıkıyorsun. Şunlara şöyle kafasına vuruyorsun. Aynen diğer binaya geçebiliyorsun. Yani birbirlerine bağlılar. Aha. Merdivenden gelir ya. Allah'ın cezası. Sen zaten zıplayamıyor musun? Sivri zeka. Ya evde yılan kadar saçma bir şey yok ya. Ne işin var abi senin burada Allah'ını seversen. Banyodan yılan çıkıyor. Genelde tuvalet banyoya koyuyorlar. Yine doldum, ağırlaştım iyice. Artı 10. Ben oradan aşağı şu an inmem. Nerede bir bakayım. En de sonunda ineceğiz herhalde de. Ay. Ne olur olmaz, doldur da. Lazım olur belki. Merhaba. Şey var mı? Olmaz mı? Şu kanat kanat kanat. Oğlum niye iki kişi burada? Şurada da dünya kadar malzeme çıkabiliyor ya. Bakalım alabileceğiz mi? Buraları sökebiliyorsun da. Aynı kat daha var abi. O iyiydi. Oy. Zıpla atla. Bak Allah. Sana acıdım demek ki ben. Ne bileyim. Kaç kişisiniz? Oğlum çok ağırım lan, kaçamıyorum. Allah'tan şey hemen arkada ya. Boşaltır gerisini alırım. Ablacım gülümse. Ulan. Tamam herhalde. Şöyle loot'u ben size göstereyim. Ben sonra onları taşır hallederim ya. 7 tane 7 piç kurusu 7 tane ya. Bıç olur. Haydut eldiveni. Daha yükseğini yapabiliyorum. Alabildiğini al da şimdilik. Şunları da hemen göstereyim. Shotgun. Hop. Bu da shotgun. O da crack-a-book.
Vallahi an itibariyle tabanca istiyorum ben ya. Mümkünse sana zahmet. Bir de arkada lootlar var. Buranın lootları fena değilmiş. Allah'ım ya. Yay da olur. Burada ne var? Dürbün. Aynı şey değil mi bu? Aynı. Burada göçebe eldiveni. Olabilir. Düğmeye basınca mekan açılıyor. Buyurun gelin abi gelin. Allah aşkına 2 saatte vuruyorsunuz. Hareket edemiyorum zaten. Neredesiniz ya? Ya şey yapacaksın. Ha gayret ablacığım. Ha gayret. Aha. Nasıl lan? Bunda nasıl vurdum oğlum ben ona? Kolunu aldım. Tamam, gerisini ben hallederim.
Real life hero, and now he wants to be paid.
Ya artist ya. Çok çok yavşakça konuşuyor. Vallahi sopalık değil mi ya? 100 tane mermi ver ulan, bir ara sıkarız. Kuzeyde daha işi yok zaten. Bizim mekan batıda. Var, batı tarafına bir şeyim var mı? 1.1 kilometre getirme batı.
I'm gonna make. Don't just stand there with your thumb up your ass.
Of, orası da eziyet ya.
Get the job done.
Vallahi sıcak şu an hiç onunla uğraşamayacağım. Veyahut da uğraşabilirim de nasıl uğraşırım? Ben videoyu burada bitireyim. Gece serin serin ben giderim o görevi yaparım. Oradan gider kasabadaki şeyleri alır evime dönerim muhtemelen. En mantıklısı olur. Çok sıcak, çok sıcak. Koş koş. Son durumda da ha şey, ne oldu durumumuz? 609 zombi olmuş. Oyun aşaması 50, seviye 39. Skill geldi. Onda hortuma da 10 var. Derin kesik 10'da. Silahşöre verilebilir. Okçuya verilemez. Parkura tamam o zaman şöyle. Parkur 1, silahşör 1 şeklinde halletmiş olalım onu da. Hoppa. Bakayım nereye zıplayabiliyorsun? Yok lan burası 3 blok oğlum. Ne o? Ama aha. Versen skill'i buraya zıplarsın. Bir skill sonra. Aa yok, yine zıpladım. Ucu ucuna. Biraz daha rahat zıplarım. Neyse efendim, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.